Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Göztepe maçı öncesinde İzmir'de yaptığı açıklamada Jose Mourinho'nun transferdeki isteği hakkında bilgi verdi. Hocamız sağ ayaklı sol kanat arıyor. Kerem'i çok beğeniyor. Beşiktaş'ta ısrarcı bahsettiği Kerem Aktürkoğlu, Benfica'nın geçen sezon en başarılı oyuncuları arasında yer aldı, daha ilk sezonunda Portekiz Ligi'nde dokuz gol ve on bir asistle yirmi gole direkt katkı sağladı. Kerem'i beğenen sadece Mourinho değil, uzun süredir sol kanat arayan Beşiktaş'ta, milli oyuncuyla yoğun şekilde ilgileniyor. Peki Kerem'i değerli kılan ne? Ters kanat oyuncuları ünlü scout Rhys Desmond aralarında Neymar, Phil Foden ve Bukayo Saka gibi oyuncularla beraber Kerem Aktürkoğlu'nun oyununu değerlendirdi. Yıldız ters kanat oyuncuları topa sahip olduklarında dışarıdan içeriye giden oyunculardır. Ters pozisyonda, sağ ayaklı solda, sol ayaklı sağda, başlayıp iç kanallardan sorumluluk alarak kritik pozisyonlar bulan kanat açıklarıdır. Yakın kuzenleri on numaralar yıldız bu oyuncular, konumları ve bakış açılarının bir sonucu olarak genellikle takımlarının en yaratıcı ve etkili üyeleridir. Gol atan olağanüstü oyunculardan ziyade şans yaratan isimler olma eğilimindedirler. Yıldız yaratıcılık pozisyon için çok önemlidir. Ters kanat oyuncuları ile yaratıcı onların yakın kuzen sayılırlar. Kuzenlerinden iki temel yönden farklıdırlar. Yıldız birincisi, baştan sona daha geniş rollerde iş çıkarırlar. İkinci on numaradan farklı olarak daha üçüncü bölgede topa girmek ve orada sihir yapmaktır.